28 Mayıs için kılıçdaroğlu, Erdoğan hangisi daha önde olabilir?
Bu seçimin aslında çok da sakin de geçeceğini düşünmüyoruz. Sonucu hızlı alacağımız bir seçim. İlk seçimde Merkür'ün S pozisyonunda olması Sayın Tayyip Erdoğan'a yaradığını söyledik. Gerçekten de öyle oldu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun yüksek potansiyeli, dengeler hemen değişebilir. Çünkü insanın içinde olduğu iradi bir görünüm var. Kılıçdaroğlu Babala TV'ye çıktı. Onun için çok önemli bir dönüm noktasıydı.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Çıkışta bugün astrolog Zuhal Taşçı var. Seçime 2 gün kaldı. Artık 28 Mayıs'ta Türkiye'nin kaderi belli olacak diyelim. Peki gökyüzü bu kaderle ilgili neler söyleyecek? Hangi lider kazanmaya daha yakın ve seçim sonrasında 28 Mayıs'tan sonra Türkiye'yi neler bekliyor? Gökyüzü ne anlatıyor? Hepsini soracağız. Zuhal Taşçı hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk sevgili Sercan.
Şimdi 2 gün sonra bir seçim var. Pazar günü 28 Mayıs'ta sandığa gidiyoruz.
Evet.
Çok yorumlar yapıldı. Senin de öngörülerin vardı. Bunları da paylaştık defalarca. Şimdi bu seçim sürecinde gökyüzü o tarih için ne öngörüyor?
Şimdi seçim sürecinde 28 Mayıs'ta astrolojik olarak göksel pozisyonlara baktığımızda bizler ilk seçimde Ay Balık burcundaydı.
Hı hı.
İkinci seçimde Ay Başak burcunda. Bu da şunu söylüyor. Halkın, yani Ay çünkü halkı temsil ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Halkın artık daha böyle hesap kitap yaparak sandığa gideceğini, daha realist yaklaşacağını, gerçeklerle birlikte hani olan ve olmayan hayalleri, inançları bir tarafa bırakıp artık karşılaştığı gerçeklerle birlikte kararını vereceğini söylüyor.
Hı hı.
Seçmen katılımı ile ilgili mesela yurt dışı ve yabancı, özellikle yabancı uyrukların daha sonra Türkiye vatandaşı almış olan seçmenin daha yoğunlukta olduğu bir seçmeni görebiliriz.
Hı hı.
Aynı şekilde yani ülkemiz içindeki bazı seçmenlerin sandığa ulaşmakta olan zorluğunu görebiliriz. Yani aslında dengeler yine biraz sıkıntılı, yine böyle hani çok, evet, hem değişik durumlar yaşanabilir hem zaten spekülasyonlar da bekliyoruz.
Değişik durumlar yaşanabilir mi diyorsun yani?
Yani seçim bitti.
Hı hı.
Evet, hızlı bir seçim olacak bu arada. Yani hani ilk seçimdeki, Sadece o değil, Merkür de düz pozisyonda olduğu için sonuçlar hızlı gelecek.
Çünkü iki aday var. Hmm.
Yani öyle 2'lere, 3'lere, 5'lere kadar bekliyor olmayacağız. Dolayısıyla bu seçim hızlı sonuç verecek ama şimdi gökyüzünde bir Mars-Plüton karşıtlığı var.
Evet.
Dolayısıyla bu seçimin aslında çok da sakin de geçeceğini düşünmüyoruz. Bazı istemediğimiz hani arbedeler olabilir, bazı çatışmalar çıkabilir, zorlanmalar, baskılar görebiliriz bazı durumlarda.
Hı hı.
Ancak dediğim gibi sonucu hızlı alacağımız bir seçim. Bazı seçmen de küsebilir. Lütfen şunu söyleyeyim.
Sandığa gidilsin yani. Bunu söylüyoruz defalarca.
Evet, sandığa gidilsin. Yani oyunuzu hangi ittifaka verecekseniz verin, önemli değil. Sandığa gidilmesi gerekiyor. Çünkü biz seçmenin biraz daha hani yurt içindeki seçmenin de hem sandığa ulaşmakta hem kararsız kalmasında hem çekingen kalmasını da görüyor oluyoruz. Dolayısıyla aslında seçmeni sandığa taşıyan, koordinasyonunu, iletişim ağını, sistemini daha muntazam kuran partinin, ittifakın bu seçimi alması büyük olasılık.
Hı hı. Hı hı. Yani seçmeni sandığa bir şekilde gitmesi için motive edici açıklamalar yapan veya o sandığa ulaşmada ona kolaylıklar sağlayan daha önde gibi geliyor diyorsun.
Evet.
Bu arada hatırlatalım, seçmen kendini yok saymasın bu seçimde. Çünkü siyasilerden üstün seçmen. Siyasilerden üstün, neden üstün? Çünkü siyasileri belirleyen sizlersiniz, bizleriz ve bu yüzden biz siyasilerden daha üstünüz. Üstün olduğunuz için de bu seçime gidin. Yani kendinizin de ben buradayım, benim oyum da bu dedirtin. Bu şekilde de uyarıda bulunalım bir kez daha.
Yani bence hani hiçbir oyun boşa gitmemesi, heba edilmemesi gerekiyor bu seçimde. Çünkü neden?
Evet.
Şu var bakın, Türkiye'nin 100. yılındayız ve çok önemli bir yıl. Yani Türkiye için çok çok önemli bir yıl. Burada oy kullanmayan da vebal altında. Boşa atan da, sandığa gitmeyen de vebal altında.
Tabii sandığa gitme.
O seçmeni sandığa gitmesi için imkanı sunmayan partiler de vebal altında aslında.
Hı hı.
Çünkü bu bir döngü, karmik bir döngü. Daha önce başka yayınlarda bahsetmiştim. Şiron-Şiron kavuşumu, Şiron döngüleri.
Hı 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 hı.
Hani YouTube kanalımdaki yayınlara bakabilirler.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında 50 yıllık bir döngünün kapanışını ve yeniden başlangıcını, yani torunun torununa belki bunlar sirayet edecek. Buradaki, yani şunu düşünmesin insanlar. Hani ben oy kullanmadım, ben bulaşmadım. Hani hangi tarafta da olursa olsun fark etmez. Belki iki taraf da kendisine hitap etmiyor seçmenin ama evet, aynı gemideyiz, aynı yüzyıldayız, aynı, yani Buradan çıkacak sonuç hepimizin çoluğunu, çocuğunu, torununu etkileyecek.
Aynı gemideyiz sonuçta yani.
Dolayısıyla bu vebali almamak için de aslında bu karmayı yaratmamak için de seçmenin gidip oy kullanması bizlerin vatani görevimizi yapması gerekiyor.
Evet, bu görevi mutlaka yapın diyelim. Bir de şu var. Şimdi baktığımız zaman 14 Mayıs'la ilgili yorumlar yapılmıştı. Öngörüler vardı. Sen de paylaştın. Bunları da yayınladık. 28 Mayıs'a geldi. Sıra 28 Mayıs'a geldi. 28 Mayıs için kılıçdaroğlu, Erdoğan hangisi daha önde olabilir? Gökyüzü bunun için ne söylüyor? Hani derler ya, hangisi daha şanslı?
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. İlk seçimde Merkür'ün S pozisyonunda olması Sayın Tayyip Erdoğan'a yaradığını söyledik. Gerçekten de öyle oldu. Mecliste büyük çoğunluğu kazandı. Ama tabii sıkıntılar var dedik. Sıkıntılar da oldu. Hani oy sayımında bir duraksama yaşandık.
Evet.
Onları bir kenara bırakalım. Şimdi astrolojide şöyle bir şey var. Elimizdeki verilerle biz hareket ediyoruz. Açıkçası ikinci seçimde şimdi elimizdeki veriler çok kısıtlı. Sebebi de şu, kim kazanacak anlamında çok kısıtlı. Çünkü hem iradi hem ilahi dediğimiz görünümler var. İradi dediğimiz görünümler az önce işte seçmenin sandığa gitmek istemememesi.
İstememesi.
Yani dolayısıyla potansiyeller çok değişebilir ama benim öngörüme göre, benim analizlerime göre tabii ki de liderlerin doğum saatleri net değil. Biz ortalama bir haritaya, onların bir doğum saati, doğum günü haritasını alarak çalışıyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun yüksek potansiyeli olduğunu görüyorum. Yani kazanma ya da mücadele açısından biraz daha hani motive olduğunu ve işte desteğin geldiğini görüyoruz. Ama ve lakin dediğim gibi yani şeyler hemen değişebilir.
Dengeler.
Dengeler hemen değişebilir çünkü insanın içinde olduğu iradi bir görünüm var.
Bu kez farklı roller var giriyor devreye, değil mi? Yani sadece kişiye özel bir şey değil bu. Yani farklı taraflar, işte farklı kişilerin de yorumları, farklı kişilerin de yapmış olduğu davranışları etki ediyor.
Tabii bir de şu çok önemli. Mesela 2 gün var seçime. Bu zamana kadar kim ne yaptı? Yani hani ilk seçimde Sayın Erdoğan'ın daha üstün olduğunu söylemiştik ve hani bu şekilde de evet sonuçlandı ama 28 Mayıs'ta mesela Sayın Kemal Kılıçdaroğlu 20 Mayıs'ta galiba Babala TV'ye çıktı.
Evet. 14 Mayıs için. Evet, geçtiğimiz günlerde yayınlandı.
Yayın yaptı. Mesela onun için çok önemli bir dönüm noktasıydı, biliyor musun? Çünkü doğum haritasında karmik bir görünüm var. Yani 14-13 yıl önce yaptığı, başlattığı şeyin Karşısında kendini buldu. 2010'da hatırla, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu CHP'nin genel başkanlığına geçmişti ve o günden bugüne kadar aslında yaptığı şeyleri Babala TV'de halkın tepkisi, iyisiyle kötüsüyle bir mücadele, bir açıklama, kendini ortaya koyma, zaman zaman helallik dileme, ben burada hata yap, işte karma böyle çalışıyor ve çok iyi bir şey yaptı orada.
Evet. Evet.
Şimdi bazı astrolog arkadaşlar şey diyordu, işte ben Kılıçdaroğlu'nun haritasını yorumluyor olsam, astrolog olsam göndermezdim ama tam da bu gitmesi gerekiyor. Çünkü Satürn mücadele etmeyi sever.
Hı hı.
Orada yaptığı hataları kabul edip, işte evet ben burada burada hata yaptım ya da burada burada yanlış anlıyorsunuz beni, yanlış ifade ettim gibi karmasıyla yüzleşip temizleme açısından bir güven oyu havası yakalamaya çalıştı ve bu ona yolsa elektrik olarak aslında geri dönecek bu seçimde.
Yakaladı.
Ancak dediğim gibi yani seçim kim kazanırsa kazansın spekülasyonların da devam edeceği, aynı zamanda şimdi Güneş seçim günü Türkiye'nin 12. evine geliyor. Gizli işler, bilinmeyenler, gizlenenler, saklananlar. Dolayısıyla yani bizim bilmediğimiz spekülatif olayları da daha sonra duyacağımız, özellikle bu 4 Mayıs'ta, pardon 4 Haziran'daki Dolunay'la beraber ortaya çıkacak bazı konular gündeme gelebilir.
4 Haziran.
Dediğim gibi sayın toparlayacak olayım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun doğum haritası destekleniyor.
Hı hı.
Ama iradi açılar, iradi konular var. Bu da şunu da gösteriyor aslında. İlahi sistemde, büyük sistemde Türkiye'nin gitmesi gereken bir yol var. Bizim engelleyemeyeceğimiz, yani ne gelirse gelsin.
Hı hı.
Aslında bizim yapmamız gereken şey şu: gidip oyumuzu kullanmak. Kim kazanırsa kazansın.
Hı hı.
İlahi bir sistemin planı içinde olacak her şey.
Hı hı.
Ve bizler belki de 2 sene sonra erken seçime doğru gidiyor olacağız.
Çok önemli bir şey. 2 sene sonra yani ne olursa olsun gelecek kişi 2 sene sonra erken seçimin potansiyelini yaratacak kişi olabilir. Kim gelirse gelsin yani.
Konular oraya evrilebilir. 2 sene içinde, şöyle diyelim, 2-2,5 sene içinde bir erken seçim bekliyoruz.
İhtimali var.
Yani şunu söylemek istiyorum aslında. Bu seçimden sonra işte kimse iktidarım, işte sağlamlığım, kalıcılığım, koltuğum yerinde demesin. Çünkü biz 2-2,5 sene içinde bir erken seçime doğru gitme potansiyelini yüksek olarak görüyoruz. Yani kimse yerinde uzun süre kalacağını düşünmüyorum ben.
Evet, zaten şey soracağım burada. Unutma söyleyeceğini lütfen. Bu az önce söyledik ya, Babala TV güzel bir çıkış oldu Kılıçdaroğlu için. Astrolojide ben de hani program yapa yapa artık bazı şeyleri öğrenmiş oldum. Şimdi astrolojide şöyle bir şey var değil mi? Yani o haritasına baktığımız zaman o dönemde 10 sene önce mi? Veya 12 sene önce neyse o dönemde yaşadıklarını yani tekerrür edecek tarih. Bu Babala TV için verdiği kararda çıkışı simgeliyor mu Kılıçdaroğlu için?
O şöyle ektiğini biçme dönemi, yani yüzleşme dönemi.
Hı hı. Hı hı.
Aslında biz bu görünümü yarı Satürn döngüsü diyoruz biz buna.
Hı hı.
7-8 yaşlarında ilk karşılaşıyoruz. Hatırla, sen 7-8 yaşında ne yapıyordun? İşte okula başlamıştın.
Hı hı.
Sorumluluk alıyordun. Olgunlaşma, erginleşme dönemindeydin. Yine bir 14 yaşımızda, 14-15 yaşımızda bu sefer daha da hani artık birey olmaya doğru gittiğimiz bir dönemde yaşıyoruz.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu için 10 yıl önce başlattığı şeyleri sorumluluğunu alma, onlarla yüzleşme, işte nerelerde yanlış yapmış, nerelerde doğru ilerlemiş, bunlarla karşılaşma. Şimdi Satürn şunu sever, sorumluluğunu kabul et, hatalıysan da hatalıyım da ve devam et, ilerlemeye devam et. İstikrarlı, hatırlıyor musun? Sen de şey konuşmuştuk. Bu seçimler öncesi yine bu Satürn karşıtlığını konuşurken Sayın Kılıçdaroğlu için Kılıçdaroğlu tırnaklarıyla kazıya kazıya gelecek bir yerlere demiştim. Ve gördüğümüz dönemde de öyle oldu aslında.
Evet, evet. Şu an evet. Bir de şey söylemiştin, o Muharrem İnce'nin rahatsızlanacağını söylemiştin. Bir hafta kendisi
Evet, çok dikkat etmesi gerektiğini söylemiştim.
yatak döşek yattı aslında, onu da söyleyelim.
Evet, o 5 Mayıs'a yakın dönemde aynı zamanda Sayın Recep Erdoğan'ın, evet, Sayın Tayyip Erdoğan'ın da rahatsızlanacağını söylemiştim.
Tarih diyeyim. Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, o da bir canlı yayın sırasında bir rahatsızlık geçirmişti.
Evet, yani inşallah yani bütün siyasilerin sağlıkları devam etsin.
Önemli olan o zaten. Sağlıkları hepsinin yerinde olsun ki ülke için bir şeyler yapabilecek gücü bulsunlar kendilerinde yani.
Evet, yerinde olsun. Evet, evet, yani aslında bizim yani çok iyi şeyler de söylemek istiyorum ama maalesef potansiyeller bu. Bir de şu var mesela, hani dedik ya seçim aslında bir son değil, devam ediyor.
Hı hı.
Yani seçimden sonra her şey düzelecek, çok rahatlık içinde yaşayacağız.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. Yani psikolojik olarak aslında hazırlamamız lazım kendimizi.
Zaten ekonomi olarak ekonomistler de bunu söylüyor. Hani partisi falan fark etmiyor. Tüm ekonomistler de benzer görüşte aslında.
Şimdi bir yıl boyunca, evet, yani 2024'ün ocağına kadar aslında biz ekonomik olarak yani gerek ekonomik olarak gerek işte halkın moral motivasyonu, yaşam koşulları olarak bir resesyona doğru gidiyoruz.
Bir sıkıntı bekliyor.
Şimdi bunu öngörüyoruz biz. Özellikle Ekim tutulmalarında bir çöküş, dibe çöküş görüyoruz ama hemen arkasından Çok hızlı olmasa da yine 2 sene içinde bir toparlanma ve hızla yükselme. Bak 29 Ekim Türkiye'nin kuruluş tarihi ve biz Ekim'de iki tutulma yaşıyor olacağız. Yani aslında 100. yılımız o yüzden çok önemli. Yani tekrar kurulma aşamasında olan bir yapıyı da anlatıyor bize.
Hı hı. Yani kişisel olarak az önce Kılıçdaroğlu'ndan bahsettik. O ektiğini biçme dönemi aynı tarihe denk geliyor ya 10 sene sonra. 29 Ekim'de Türkiye açısından yeni bir doğuma, yeni bir büyüme dönemi.
Tekrar bir doğum, önemli kararların alınacağı bir doğum süreci ama bu bir yıl dediğim gibi yani çünkü Plüton artık Haziran'ın 9'u gibi, yanlış olmasın, 9'u gibi şeye geçecek, retro harekete geçecek Oğlak Burcu'nda.
Hı hı.
Bu sefer kimi sallayacak? Bankaları, kurumları, büyük şirketleri, global şirketleri. Sadece ülkemizde mi? Hayır, Amerika'da da öyle. Yurt dışında da öyle. Nakite erişim zorlaşabilir.
Hı hı.
Yani hisse senetleri, borsalar, buralarda spekülatif konular ortaya çıkabilir. Çok riskli. Yani dünya için de öyle, Türkiye için de öyle. Yani Türkiye'nin sermayesinin daha kısıtlanacağı bir döneme doğru da gidiyoruz. Sermayenin hani nasıl anlatayım bunu?
Daralacağı dönemde.
Daralacağı bir döneme, evet, ekonomik
Ekonomik daralmanın olacağı dönem. Kemer sıkma olacağı döneme diyorsun abi.
ve yeni ekonomi paketleri zaten açıklanacak. Onları da bekliyoruz ama bu asıl resesyonun sebebi Ekim ayında, yani o civarlarda olacak. Ekim-Kasım civarlarında diye öngörüyorum. İnşallah olmaz. Şunu söyleyebilirim. Ülkemizdeki yanlış politikalar, yanlış adanmışlıklar, inanmışlıklar, inançlar, ekonomi politikaları ile ilgili.
Hı hı.
Aynı zamanda yanlış ittifaklar.
Hı hı.
Yani
Bunu hep vurgulamıştın sen daha öncesinde de ittifaklarla ilgili.
şu an için tabii ki de belli bir amaç uğruna şeyler birleşiyor, partiler birleşiyor ama bunun biz maalesef sonucunu Ekim ayında biraz acı yaşayacağız.
Hı hı.
Sosyal karışıklık, spekülasyonlar artabilir yine. Parlamentodan çıkacak, meclisten çıkacak hatalı kararlar, hatalı yasalar, bunları konuşuyor olacağız. Biraz daha böyle koç terazi aksında olacağı için bu tutulmalar, yani yeni kararlar, daha önce atılmamış adımlar var ama bunlar çok
Hı hı. O ufak.
olgunlaşmamış olacak ve bu zarar verecek. Dolayısıyla da Plüto da retro harekete geçtiği zaman buralarda yine bankalarla ilgili düzenlemeler, nakite erişim, altın dövizin artması ama rezervlerin bulunmaması, erişemememiz gibi durumlar özellikle Temmuz'dan itibaren Temmuz-Ağustos arası yaşayacağız ve Ekim'de de bunların sonuçlarını, Ekim-Kasım arası bunların sonuçlarını görüyor olacağız.
Yani mecliste de karışıklıkların olması da bu yine bahsetmiş olduğun gibi 2 sene içerisinde bir erken seçimin doğması anlamında bir neden olabilir.
Mecliste karışıklık var yani. Tabii ki.
Değil mi?
Yani ben işte erken seçimi daha önce, çünkü döngülere baktığımızda 95'te yine Satürn transitlerinde Türkiye'nin aldığı yine bir erken seçim olmuş. Yani dolayısıyla biz bu erken seçimi bekliyoruz. O yüzden bugün paramızı, malımızı, toprağımızı korumamız çok önemli. Yine Jüpiter Boğa burcuna geçti. Tamam, bolluk bereket demek ama işte eğer biz tarım arazilerini imara açıp orman arazilerini imara açarsak kıtlığa doğru giden, gaspa doğru giden, işte fiyatların daha da artması ki 5 Mayıs tutulması zaten veriyordu. İşte ürünlerin fiyatlarının artması, halkın alım gücünün azalması, ne kadar zam yaparsanız yapın enflasyon karşısında eriyecektir.
Hı hı.
Dolayısıyla buraya doğru yanlış politikalar yüzünden bir çöküşe doğru gidiyoruz sene sonuna doğru. İşte ben aslında buraya vurgu, seçimden öte buraya vurgu yapmak istiyorum.
Hı hı. Ekonomik anlamda çok önemli yani. Ekonomik kemer sıkma politikaları olacak. Bir taraftan artan maliyetler var. Bunlara bir an önce acil önlem alınması gerekiyor. Kim olursa olsun.
Riskli yatırımlardan uzak durmak lazım. Borsalardan, işte bazı kurumlar mesela fahiş fiyata şeylerini çıkarabilir, hisse senetlerini çıkarabilir. Çünkü gücün aslında ne oluyor biliyor musun? Manipülasyonu kim yapıyor? Gücü ve sistemi elinde bulunduranlar ya da bazı kurumlar çok düşük olarak işte piyasaya çıkabilir hisse senetleri adına.
Hı hı. Piyasaya çıkıyor.